Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Subhaneke kelimesine bakacağız. otuz sene önce çalıştığım bu konuyu iki bin yirmide yazılı hale getirmişim. O zaman video da yapmıştım ama şimdi daha anlamlı yapacağım. Namazın başlangıç kelimesi Subhaneke. Ellerimizi kaldırıp Allahu Ekber dedikten sonra dudağımızdan çıkan ilk kelime. Acaba bu ne anlama geliyor? Kur'an rehberinde bunu aradığımız zaman dokuz tane buluyoruz. Şimdi Kur'an rehberine gidip eğer Arapça klavyemiz varsa şuraya Subhaneke yazabiliriz. Ama olmadığını düşünelim. O zaman şuradan sesli aramayla Subhaneke. Eğer bunu doğru söyleyebilirseniz rehberden aratacak ve dokuz ayeti anında bulacaktır. En hızlı arama yöntemi bu şu anda. Yani Subhaneke dedik ve gitti onu buldu. dokuz yerde geçiyormuş. Ama bu dokuz ayeti Kur'an'da geçtiği sırayla yazdı. Halbuki biz bunu kronolojik bir sırayla görmek isteriz. Kronolojik bir sıradan bakınca şu güzelliği keşfediyor, keşfediyoruz. Bir tanesi daha insan yaratılmadan önce meleklerin sözü. Üç tanesi geçmişteki peygamberlerle ilgili. Yani bu ilk dördü oldu bitti. Birisi şimdiki zaman hepimiz için önemli. Üçü henüz söylenmedi. Hesap gününde göreceğiz. En sonuncuyu da en son ayet olarak koymak isteriz. Yani şu sırada e, görmek istiyorsak ne yapacağız? O zaman burada bulduğumuz ayet numaralarını e, konular başlığı altında şuraya verirsek, o da çok zor değil. E, burada sadece ayet numaralarını vermekten ibaret. E, buraya tıkladığımız zaman zaten mealini görüyoruz. E, ayetin aslına da erişmiş oluyoruz. E, meleklerle Hazreti Adem'in e, arasında bir müsabaka söz konusu. Hadi bunların ismini söyleyin deyince Allahu Teala melekler Galu subhaneke la ilme lena, bizim bir bilgimiz yoktur. İlla ma allemtena, bize öğrettiğinden başka. Ve bu subhaneke kelimesiyle başlıyor. Bu kelime meallerde genellikle münezzeh kelimesiyle ifade edilmiş. Buradaki mealleri, bu mealde de zaten ayetlerin çoğunda bu anlamı görüyoruz, münezzeh. Yani kusurlardan uzak anlamına geliyor. Sen kusurlardan uzaksın, biz ise kusur içindeyiz diyor melekler. Bir çeşit özür diliyorlar. Balık sahibi Hazreti Yunus'un hikayesini hatırlayalım.
Şöyle diyor. La ilahe illa ente subhaneke, karanlıklar içinde, gecenin karanlığı, denizin karanlığı ve balığın karnı, e, üç karanlığın içinde şöyle haykırmış. La ilahe illa ente, İlah ancak sensin. Subhaneke, yine bir özür dileme ifadesi çünkü Yunus peygamber bir hata sonucu o balığın karnına düştü. İnni kuntu minez zalimin, ben zalimlerden oldum, haksızlık ettim. Hazreti Musa'nın da bir haksızlığı var ama o biraz daha farklı bir anlamda. Şunu istiyor. Ee, Hazreti Musa'nın e, Rabbi ile görüşme özelliği olan bir peygamber. Başka da bildiğimiz kadarıyla yok. Rabbim bana kendini göster, sana bakayım demiş. Allah Allahu Teala len terani, beni göremezsin diyor. Dağa bak ve dağ paramparça olunca Musa bayılıyor. Ayılınca da şunu diyor. Subhaneke tubtu ileyk. Ee, seni tesbih ettim. Bir anlamda özür diledim. Olmayacak bir şey istemişim. Çünkü dünya gözüyle, gözüyle göremezdi. Tubtu ileyk, sana döndüm. Bir de meşhur İfk hadisesi var. Peygamber Efendimiz zamanında olan ve buna e, münafıklar e, odun taşımışlar. E, ayette uzun bir süre sonra geliyor bir ayet, belki üç hafta sonra. E, size böyle bir iftira atmak yakışır mıydı diyor. Şöyle demeliydiniz. Subhaneke haza buhtanun azim. Subhaneke yine bir çeşit özür ifadesi. Bu büyük bir buhtandır. Söylenmeyecek bir sözdür. Geniş zamanda olan tek Subhaneke kelimesi Ali İmran suresinin sonundaki şu güzel duada geçiyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ Allah, onlar ki Allah'ı zikrederler, kıyamen ve kuuden ve alâ cunubihim. Ayakta, otururken ve yatarken, tam olarak yanları üstünde diyor ama yatarken demek. Ve yetefekkerun, tefekkür ediyorlar, düşünüyorlar. Fî halkıs semâvâti vel ard, göklerin ve yerin yaratılışını. Ve şöyle diyorlar. Rabbena ma halakta hâzâ batila. Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Subhaneke, eğer boşuna diye yarattıysak seni tenzih ederiz, özür dileriz. Böyle bir şey aklımdan geçtiyse de boşuna yaratmış olamazsın. Fekane azabennar, bizi ateş azabından koru.
Bu inananların en çok düştüğü hata, Allah buna niye izin verdi, niye bunu yaptırdı, niye zalimler daha güçlü? Ama işte diyeceğimiz şey bu. Rabbena ma halakta hâzâ batila. Sen bunu boşuna yaratmadın. Savaşı da boşuna yaratmadın. Zelzeleyi de seli de boşuna yaratmadın. Bunların hepsi dünyanın renkleridir. Ve oradaki yanlış düşüncemizden dolayı özür diliyoruz. Subhaneke, sen hatadan, noksandan uzaksın. Bizi ateşten koru. Sonraki üç ayet ise aa, burada bir tanesi eksik. Yok değil. Sonraki üç ayet şu. Ey Meryem oğlu İsa, kıyamet gününde bu hitabı duyuyor. İnsanlara beni ve annemi Allah'tan başka iki tanrı olarak benimseyin dedin mi? O da Subhaneke diyor bu da. Haşa diye tercüme edilmiş ama o da bir çeşit özür diliyor. Da bulalım. Kâle subhaneke ma yekûnu li en ekûle ma leyse bi li bi hakkın. Ee, bana yaraşmaz böyle bir sözü söylemek, hak olmayan sözü söylemek. Nasıl diyebilirim beni Tanrı olarak benimseyin? Ee, o dememiş ama insanlar bunu yapmışlar. Buna rağmen bu hitaba muhatap oluyor. Bir de melekler muhatap oluyor benzeri bir hitaba. Bunlar size mi tapıyorlardı deyince Subhaneke, yine özür diliyorlar. Sen münezzehsin. Yine haşa demiş. Ee, Ente veliyyuna min dunihim. Onlardan başka velimiz sensin. Dostumuz ancak sensin. Onlar cinlere tapıyorlardı. Ve nihayet Allah'tan başka tapılan her şeye bu soru soruluyor. Yine cevap aynı. Subhaneke. Seni bırakıp başka dostlar edinmek bize yaraşmaz. Ve son ayetimiz dokuzuncu ayet. Bu da henüz olmadı. Cennete girenlerin şu sözü. Davahum fiha, oradaki duaları, çağrıları. Subhanekallahümme. Orada Subhanekallahümme diye söze başlıyorlar. İşte namazda da bu şekilde. Yani şöyle bir anlam verebiliriz. Ya Rabbi, biz cennete layık değildik ama sen bizi buraya yükselttin. Subhaneke, seni tenzih ederiz. Biz hatadan uzak değiliz, sen noksanlıktan uzaksın. Subhanekallahümme ve bihamdik diye başlamamızın sebebi bu ayetler olsa gerek. El Fatiha.